Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarlarda, kocaman bir ormanın içinde küçük, şirin bir köy varmış. Bu köyde herkesin çok sevdiği ve saydığı Pamuk Anne adında iyi kalpli bir kadın yaşarmış. Pamuk Anne köydeki herkesin yardımına koşar, dertlerini dinler ve onların mutluluğu için elinden geleni yaparmış. Pamuk Anne'nin adı yumuşacık ve sevgi dolu kalbinden gelirmiş. Bir gün köyün yakınlarındaki ormanda küçük bir çocuk kaybolmuş. Köy halkı çok endişelenmiş ve hemen aramaya çıkmışlar. Pamuk Anne de çocukları çok sevdiği için hemen arama grubuna katılmış. Ormanda saatlerce aramışlar ama küçük çocuğu bulamamışlar. Gece olup hava karardığında herkes eve dönmüş ama Pamuk Anne aramaya devam etmiş. O gece ormanın derinliklerinde ışık saçan bir çiçek görmüş. Çiçeğin yanına gittiğinde küçük çocuğu uyurken bulmuş. Pamuk Anne çocuğu kucaklayıp köye geri getirmiş. Köy halkı çok mutlu olmuş ve Pamuk Anne'ye minnettarlıklarını sunmuşlar. Küçük çocuk da Pamuk Anne'ye sarılıp ona teşekkür etmiş. O günden sonra Pamuk Anne'nin iyiliği ve cesareti köyde dilden dile dolaşmış. Bir başka gün köydeki yaşlı bir adam hasta olmuş. Kimse onun derdine çare bulamamış. Pamuk Anne yaşlı adamı ziyaret etmiş ve ona özel bitkilerden yaptığı bir çay hazırlamış. Çay yaşlı adamı iyileştirmiş ve yeniden ayağa kalkmasını sağlamış. Bu olaydan sonra Pamuk Anne'nin bilgeliği ve şifacılığı da köyde herkes tarafından takdir edilmiş. Bir yaz günü köyde büyük bir festival düzenlenmiş. Herkes mutlu ve coşkuluymuş. Ancak birdenbire büyük bir fırtına çıkmış ve köylüler paniklemeye başlamış. Pamuk Anne köy meydanına çıkıp herkesi sakinleştirmiş ve evlerine dönmelerini söylemiş. Köylüler Pamuk Anne'nin sözünü dinlemiş ve güvenli bir şekilde evlerine dönmüşler. Fırtına geçtikten sonra köy halkı Pamuk Anne'nin bu zor anlarda bile nasıl sakin ve güçlü kaldığını konuşmuşlar. Pamuk Anne sadece köydeki insanlara değil, ormandaki hayvanlara da yardım edermiş. Ormandaki hayvanlar onu çok severmiş. Bir gün Pamuk Anne ormanda yürürken yaralı bir kuş bulmuş. Kuşun kanadı kırılmış ve uçamıyormuş. Pamuk Anne kuşu evine götürmüş, ona özenle bakmış ve kanadını iyileştirmiş.
Kuş iyileştikten sonra Pamuk Anne'ye şarkılar söyleyerek teşekkür etmiş ve yeniden özgürce uçabilmiş. Zamanla Pamuk Anne'nin iyiliği ve sevgisi tüm çevrede duyulmuş. Diğer köylerden insanlar da ona gelmeye başlamış ve ondan yardım istemişler. Pamuk Anne herkese yardım etmiş. Kimseyi geri çevirmemiş. Onun sevgisi ve iyiliği tüm köylerde bir ışık gibi parlamış. Yıllar geçtikçe Pamuk Anne yaşlanmış ama kalbi hep genç kalmış. Bir gün köy halkı ona büyük bir sürpriz yapmış ve onun adına bir anıt dikmişler. Anıtın üzerine de Pamuk Anne, sevginin ve iyiliğin sembolü yazmışlar. Pamuk Anne bu jest karşısında çok duygulanmış ve köy halkına teşekkür etmiş. Pamuk Anne'nin hikayesi nesiller boyunca anlatılmış. Onun iyilik dolu kalbi ve sevgisi herkesin gönlünde yer etmiş. Pamuk Anne'nin öğrettiği en önemli ders sevginin ve iyiliğin gücüymüş. Gökten üç elma düşmüş. Biri Pamuk Anne'nin başına, biri dinleyenin başına, biri de tüm çocukların başına.